Ee, ısıya gelince e, hiç bu kadar ısınmamıştık. <laughs> Yani ciddi anlamda e, klimadan bile daha iyi diyebilirim. Bütün evi ısıtıyor e, ve yüksek ısı gücü var. Hatta çaydanlıkta suyumuz şu anda ısındı. Yakalı, yakalı da herhalde bir saat oldu. Değil mi? Bir saat falan olmuştur. Bir saatte evi ısıttık. Bacalar yanıyor. Ayrıca bacanın sıcaklığı bile yeter. Peletimiz arka depoda. Şöyle göstereyim. Böyle buradan aşağı otomatik. Şuradan kolu çekiyorsun. Koldan aşağı dökülüyor. İstediğin kadar. Arkada da şöyle bir havalandırma deliği var. Kül haznesi de orada. Ve her tarafı camlı. Üstü fırınlı. Müthiş bir şey. Herkese tavsiye ederim. Hele elektrik faturalarından sonra kesinlikle tavsiye ederim.